Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da şehir kuruyorum oynayacağız. Ee, bu seriden daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben e, kaydımın adını şehir yapmak istiyorum. Şehir. Ee, tabii ki de ev yapacağız falan ilk önce. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyor. Mobizen'den, bunu Mobizen'den çekiyorum şöyle. Şunu açalım. Şunu da getirelim. Biraz kasıyor ya. Çok çok şey. Oyun donuyor da neyse, biz ilk önce eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Bunu alacağız. Torç kalsın. Buraya e, cam alacağım. Ev yapacağız çünkü. Yerleri bunlarla falan düşeceğiz. Kapı. Kapı gerekiyor bize. Kapı. Kapıdan başka e, ne alabilirim ben arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. Yeter bu kadar ya. Heh, tamam hatırladım. Şey, şu taştan gerekecek bir de bunlar evin malzemeleri yani koskoca evin bir malzemeleri. Bakayım e, bir daha bir dakika falan olmuş, neyse tamam. Evet arkadaşlar, ilk önce e, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar e, ben de biraz kasıyor yani. Bunu koyarken yanlış yere koy. Gör. Ben mi koyayım acaba? bir, iki, üç, dört. Bir dakika, kaç oldu lan? bir, bir, iki, üç. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı